Ya bak eve de geldik. Ne olur inat etme. Vekalet vereyim sana. İptal et şu nikahı. Ne olursun ya. Ne olur iptal olsun şu nikah.
Dilara'cığım bu konuda çalışan nöbetçi mahkeme yok. Ama sana söz yarın uğrayacağım. Ve hala kararlıysan bu işi beraber halledeceğiz, tamam mı? Sen şimdi git bir öfkeni üzerinden at, bir dinlen, rahatla. Gerisi bende, tamam?
Kuzum, Dilara, dur. Sağ ol, kusura bakma ne olur yani sen olmasan bu kadar bile zapt edemezdim. Seni de dramın içine çektik böyle ama.
Yok canım, ben şikayetçi değilim. Hem sıkılacak vakit de bulamadım. Bu da bir şey.
Sen eğlendin mi yani şu an? İstiyorsan yarın bir daha kavga edelim. Bir kuple daha. Sen eğleniyorsan madem.
Yok, biz tarihi rekorumuzu kırdık. Tartışmadan iki cümle kurmuştuk. Üçüncüsünü de deneyeceğim bak.
Ya her şeyi bu kadar hafife almak senin sinirini bozmuyor mu mesela?
Hayat zaten yeterince ağır değil mi Süreyya? Tahterevalinin diğer ucunda. Kimse oturmazsa insan çöktüğü yerden nasıl kalkacak?
Bilmem, ayağını kullansa mesela.
Ya sen muhasebeci olmadığına emin misin?
Ya vallahi hiç şey değilim şu an. Ya kafam sende değil, tartışamayacağım. Anahtarı alayım.
Ben yarın İstanbul'a gidiyorum. Gitmeden uğrar bir hasar tespiti yaparım. Müsaade var mı?
Müsaade sizin. Hadi iyi akşamlar. Otur şuraya. Tamam bana.
Süreyya mı geldi acaba? Ya ne yapacağız? Niye geldi ki? Niye bu kadar erken geldi ki? Gir, gir, gir şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, çabuk gir.
Allah'ım yarabbim, ben nasıl düştüm yine bu dolabın içine?
Düğmeleri ben bilerek böyle seçtim. Zor açılıyor güleriz diye. <laughs> Düşündükçe kendimi de onunla yakasım geliyor.
Teyze sen neredesin?
Ne oldu?
Ay teyze yani biz şu halde bile seni arıyoruz tırım tırım. Neredesin? Giderken bir haber vermez mi insan?
Şey ya, ayakkabı ayağımı vurdu Veret. Bir koşu geldim. Babet alayım diye geldim ya.
Bir koşu eve geldim babet almaya.
Evet. Ha, şu resmin içinde garip olan ben miyim acaba? Beni mi konuşacağız şimdi? Ne oldu? Dilaram, ne oldu Dilaram? Ha? Ne oldu kuşum? Ay ne oldu?
Adem. Fevzi Bora'nın oğlu olduğunu söyledi.
Ne?
Ay o ne teyze?
Laptopu yatağın üstüne koymuştum. O düştü herhalde. Şey yapayım ben bir bakayım ona. Bir de şeye bakacağım. Ha, hemen geliyorum, geliyorum.
Ne yapayım? Olaylar çıkmış çok acayip. Benim sıvışmam lazım. Benim bir an önce buradan çıkmam lazım. Ne olursun yardım et, ne olur.
Bir yolunu bulacağım. Gel şuraya.
Tamam. Her şey için çok teşekkür ederim. Emeğine yüreğine sağlık gerçekten.
Şapşik.